Almanya'da özel izin hakkı, also Sonderurlaub. Kim, ne zaman ve ne kadar alabilir? Şimdi bazı durumlarda çalışanlar ücretli özel izin, also bezahlter Sonderurlaub, alma hakkına sahip. Ama bu hak kanunlarda yer alır. Ne zaman ve ne kadar süreyle verileceği net şekilde yazılı değil. Yani hukuk temeli var ama yoruma açık. Şimdi bunların yasal dayanakları var. Yasal dayanak, gesetzliche Regelung bu şekilde. Özel izin hakkı Almanya'da Paragraf 616 BGB, Bürgerliches Gesetzbuch, Alman Medeni Kanunu maddesine dayanıyor. Ve bu maddeye göre çalışan kısa süreliğine kendi kişisel durumu nedeniyle ve kendi kusuru olmaksızın işe gelemiyorsa maaş almaya devam eder. Ama dikkat, bu madde hangi durumlarda ve kaç gün özel izin verileceğini açıkça belirtmiyor ve bu yüzden her durum tek tek Einzelfallprüfung değerlendiriliyor. Peki hangi durumlarda özel izin verilir? Hangi durumlar olabilir? Mahkeme kararları ve uygulamada sıkça kabul edilen özel izin nedenleri şunlar. Kendi düğününüz. Kendi düğününüz olduğunda bir gün özel izin verilir. Maaşınız devam ediyor. Ya da çocuğunuzun düğünü yine bir gün. Ya da kendi çocuğunuzun doğumunda, yani doğuran siz değilseniz, doğuran sizseniz zaten, yani babalar için. Ya da yakın bir akrabanın cenazesi 1 ile 2 gün arası. Akrabalık derecesine göre değişiyor bir veya 2 gün. Ya da iş nedeniyle taşınma. Umzug aus betrieblichen Gründen. Onda bir gün veriliyor. Acil tıbbi müdahale için dringende ärztliche Behandlung. Hani bazı ameliyatlar randevulu gidiliyor. Öyle çok hasta değilsiniz ama gereklidir. O zaman bir gün. Aynı zamanda tedavi süresi, gidiş geliş süresi de hesaplanır. O zaman artabilir. Ve ağır hasta akrabanın bakımında da birkaç güne kadar mümkün. Bu süreler örnek niteliğinde ve yasal garantili değil. Ama iş mahkemeleri, Arbeitsgerichte bu süreleri genellikle kabul ediyor. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Özel izin otomatik verilmez. Çalışan işverene önceden başvurmalı. Olay geçmişte olduysa ve önceden izin istenmediyse işveren izin vermek zorunda değil. İşveren özel izin reddedebilir. Özellikle işletme gerekçeleri varsa ya da olay geçerli bir sebep olarak görülmüyorsa ve toplu iş sözleşmeleri ve şirket için anlaşmalar, also Tarifverträge und Betriebsvereinbarungen özel izin süresini netleştirebilir. Yani sonuç olarak Almanya'da özel izin hakkı var ama otomatik değil, her durum ayrı ayrı değerlendirilir. Öyle bir durum olmadan mutlaka önceden yazılı başvuru yapın, belgeleyin ve gerekiyorsa iş mahkemesi kararlarını Rechtsprechung dayanarak hakkınızı arayın.